Yav. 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 Ya. Ya.
Doi doi.
Doy doy. Hadi müzik de çal. Müzik de çal. Çal klavyeni. Şöyle şuraya koyalım gel. Daha rahat çalarsın. Ha, çal bakalım nasıl çalıyorsun. Ha, çal yavrum. Çal çocuğum. Au, çok korktum Allah'ım Allah'ım. Gel. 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 Ya. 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 Hadi. Ya. Bir daha. Ya. Ya. Hey. Ah. Oh. Seni yerim ulan. Yerim ulan. Yerim ulan seni. Ya. Uyuyalım artık. Ama bak saat ona geliyor. Ama saat ona geliyor. Ama uyuman lazım. Ama öyle ay yok yani. Tamam oynuyoruz. Oynamak da bir yere kadar güzel. Ama uyumamız da gerekiyor ki büyüyelim. Ha. O kadar şirinim ki uyumasam olur mu diyorsun? Evet çok şirinsin. Bu gerçeği değiştiremeyiz ama uyumak zorundasın. Evet. Tamam mı? Dedi, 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 dedi. Dedi. Uyuyacağız değil mi? Ağlamayacaksın değil mi? <laughs> Maymun seni maymun. Hadi iyi geceler yap. Bay bay yap. Yapmayacağım. Ha, uyumayacağım mı? Uyumuyorsun mu? İnatla. Ha? <laughs> Yahu.